Şimdi ilk başta bakın hani birinci kademe böyle kabloları su geçirmez bant ile bantlıyoruz. Hepsini ayrı ayrı, üçünü de. Siyah faz, kahverengi, kondansatör, gri, yardımcı sargı. Şey pardon, nötr nötr. Gri bakın hani buradaki gri panodan gelen maviye bağlı bakın hani. Şimdi bunun üstüne tekrar bir, e, bir daha bant gideceğiz komple üçüne birden. Şimdi en son en son bu şekilde böyle üçünü birlikte izole yapıyoruz.
Halil amcanın orada hiç malzeme kaldı mıydı kızım? Doğru konuş. Baca tuğlası neyim burada?
Ve e, kabloyla işimiz bitiyor.
He?
Motorumuz iki H P, kadememiz on kademe. Yani bir, bir H P'lik motorumuz. E, pardon, fanımız bir H P'lik, motorumuz iki H P. Nerede bakalım? Evet, iki H P motorumuz. iki H P. Ee, bir buçuk kilowatt.
Bir bak kızım orada var mı hiç?
bir buçuk kilowatt on amper.
Kırık mırık var, bir tane kırık vardı, onu eve al gel.
Kondansatöre ne demiş? Bakalım kondansatör.
Sen ne iş görüyorsun?
altmışlık olması lazım kondansatör.
Ne iş görüyorsun ya?
altmış beşlik kondansatör demiş.
Ha bir gen.